Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube Studio'ya bakalım bir. Neler varmış bakalım. Allah, ben abonelerime bakacağım sadece. Hiç aboneliklere bakalım bir. Evet arkadaşlar, ömür boyu bakalım kimler abone olmuş bana. <laughs> Bakalım kimler abone olmuş. Zeypiki abone olmuş. Deniz Özaslan abone olmuş. Aa, ben isterim emmi valla yavu. O kim lan? Eymen Kasını Kerim abi bize abone olmuş. Minecraft Demirsade Aslan selam, benim kanalımın adını koymuş. Oğuz Bro vay. İsmi de güzelmiş. Ben valla dayanamayacağım. Kendi abonemin sayısına bakacağım. What? Yes go! Yes go! 101 abone! We away go baby. Yo we go we bari lili ballerina cappuccina. 101 abone, yes go!
Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi. Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi. Habibi. Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi. Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi.
Habibi.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi de billahi de size helal olsun lan. Helal olsun lan size arkadaşlar. Lan ben sizden adamsınız lan, adam. Adamsınız. 100 abone olmuşsunuz. Hatta ondan bile fazla 101 abone olmuşsunuz. Size iyi ki abone olmuşsunuz bana arkadaşlar. Vallahi ben sizi iyi tanıyordum. İyi ki tanıyormuşum arkadaşlar. Vallahi ben sizinle nasıl diyeyim size bilmiyorum. Ne teşekkür etsem az. Sizin için Geometry Dash bütün oynadığım oyunları size sunacağım, oynayacağım. Bütün işimi oynayacağım. Buradan hemen oyunlara bakayım. Zaten geliştirdim. Vallahi ben size ne diyeyim? Hazır gibisiniz lan. Hazır. Vallahi ben sizle gurur duyuyorum. Bana ilk defa böyle bir sürpriz yaptınız. Teşekkürler. İlk defa böyle bir şey yaptınız. Sürpriz oldu bana. Yalnız. Hadi bakalım. Geometry Dash oynayalım. Ben bunun prosuydum. Be. 60'a kadar geliyorum be. Ne? O iki sarkık vallahi beni keşfediyor. Oğlum ben zıplıyorum. Ya zıplıyorum da. Heh. Aferin lan. Ya oğlum nasıl? Tamam, anladım. İnternet çekmediği için oldu bu. Muhtemelen. Ama abi internet var ya. Bizde varsa çok çekiyor. Valla ben nasıl yapayım bilmiyorum. Abi ben içerikleri güzel yapıyorum. Siz bilmiyorum. Galiba bunun interneti yok. Bayağı kasıyor oyun. Oyun kasıyor. Abi oyun niye kasıyorsa abi. Oğlum zorlaştırdınız mı oyunu yaptınız? İşinizi. Vallahi ben size küserim ha. Böyle yaparsınız Allah size küserim.
Lütfen ya, yapmayın. Yapmayın. Şöyle şeyler ya. Neyse biz abonemize dönelim. 100 abone olduğunuz için çok ama çok teşekkür ederim. Ha bak bu iyi. Ama abi bu ne? 5 yıldız. <laughs> Abi 5 yıldız neymiş be? Bir de oyun sanki değişik gibi arkadaşlar geldi. Yani bana değişik gibi geldi. Değil mi arkadaşlar? 3 boyutlu oyun gibi. Normal geometri ders değil oğlum bu. Normal değil. Yani iyi oyun. Ama öldüm. Burada çok teşekkür ederim. 101 abone özel videolar istiyorum. Yapacağım artık. Eğer bir abone yaparsanız üyelere özel. Üyelere değil de bakın bu videoya 50.000 like ya da 50.000 abone gelirse vallahi de ben üyeliğimi artık yapacağım. İşi biliyorum. Üyelik 10.000 abone özel üyeliğimiz var arkadaşlar, biliyorsunuz. Üyeliğimi yapacağım. Sizden para toplayacağım. Para toplamak demeyelim de. Yani siz bana para veriyorsunuz. Üyelikte daha üye yapınca canlı yayın da yapabilirim. Vallahi ben sizinle görüşeceğimi tahmin etmiyordum. Bu kadar iyi takipçi olduğunuzu bilmiyordum. Çok iyiydiniz. Bana 100 lira abone nasıl geldi? Hala aklım almıyor. Görünmüyor ki. Abi. Vallahi şey abone olduysa, Burak abone olduysa Burak, tebrik ederim. Bence sen bir ödülü hak ettin de bana kötü video çekip bildin aslında. Sakın deme. Ben iyi videolar çekiyorum ya. Siz olmuş siz oluyorsunuz.
Burası benim için. Oğlum ya oğlum Mika ama. Oğlum 53 ne alaka? Ben normalde arkadaşlar 50 60 yapıyorum. Siz bana bakmayın. Ben bayağı iyiyim. Vampir gibi oyun. Uy. Hayır. Hayır ölüyor. Hayır. Yes. Geçtik. Yes. Abi size vallahi ne diyeyim ben? Crafting modu geçerim ben. Easy. Ya. Aha. Tamam. İnşallah Bayağı. Bayağı yani. Bayağı yani. Bayağı. Ya yanlış söyledim abi. Bayağı yani. Bayağı büyük. Bayağı. Uğraşmayacağım. Oğlum, tam sildim derken bir anda nasıl oldu? Abi ne oluyor? Abi bak şöyle demeyin işte. Dikkatimi dağıttınız. Demeyin lan. Demeyin kes. Kesin lan. Kes. Demeyin abi. Demeyin. Demeyin. Yapıyorum. Yapacaktım. Abi beni öldürmeyin. Lütfen ya. Kırmızı abone ol tuşuna bas. Aferin lan. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Abu abi. Oraya ne checkpoint koyuyorsunuz lan? Vallahi bu oyun ben oğlum üstte gidiyor. Galiba ilerlememi orada halletmem lazım. Başka çarem yok. Hala bekliyorum. Hadi! Abi niye yapıyorsun ya? Abi abone ol. Akıl ver lazım. Bak valla. Abone olun. Kırmızı abone ol tuşuna bastım da. Bastım mı? Bekliyorum. Bekledim. Bekleyeyim mi? Bekledim. Ya abone olmuyorsanız küserim ben. Valla ben size küserim. İzleyici gerek bak. İzleyici. İzleyici gerek. Çok çabuk küsüyor. Siz benim huyumu bilmiyorsunuz. Ya. Oğlum ne uzatıyorsun be? Abo! Abi ne zorlaştırdınız? Abi zorlaştırmaya hiç gerek yok vallahi. Crafting modu geçtik. Abi crafting modu geçtik geçtik de. Abi bu neymiş böyle? Abi ben galiba bunu biliyorum. Olursa ne olsun. Değil ya. Abi ben en sevdiğim, bence en güzeli bu arada. Abi vallahi ben bunu yaparım. Çift zıplama var mıdır acaba? Ben bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmem. Toprağım. Baba bu <laughs> ya. Abi vallahi ben bunu fakir. Hadi. Oy abi en kolay. Abi vallahi çift zıplama var. Bakın çift zıplayacağım. Bak. Hı.
Ha oğlum ben çift zıplıyorum. Ben çift zıplıyorum. Aha. Galiba reklamını izlemedim. Bilmiyorum diyorsunuz. Geometry Dash'ın reklamını izlemelisiniz. Efsane olmuş arkadaşlar. Geometry Dash Lite'nin reklamını göstereyim size. Lite reklam. Reklam. Abi ben reklamını göstereyim size. Ay benim oynadığım oyunun da. Benim oynadığım oyunun adamı. Adam lan bu. Üretici sahibine teşekkürler. Bayağı güzel. Kaybedeceğim lan bunu. Bakacağım. Ne? Vallahi buldu. Vallahi buldu. Arkadaşlar buldu ya lan. Hii, abi buldu. Vallahi buldu. Vallahi eğer bulabilirsiniz vallahi. Alnınızdan öpmekle gerek. Durun lan Black. Geometry Dash'in Black. Black. Blackjack. Blackjack. Valla iskeleton baya güzel. Mesela bu. İskelet. Arkadaşlar çok kolay. Benim için kolay.
Run. Run.
Gerçek şarkısı bile var bak. Gerçek şarkısı var. Gerçek şarkısı da bu. Bunun bütün remixlerini bulabilirim. Bakın lan. Oha.
Run. Run. Run.
Vallahi adam mısınız? Bildiniz. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Bunu kapatayım vallahi. Vallahi ben bunu kapatacağım. Şimdi geometri şaka şaka. Vectaria. Abi vallahi Arda varsa ben adından öperim vallahi. Arda vardır şimdi burada. Mustafa da vardır. Abi inşallah varsınızdır. Hadi lan giriyorum. Abi iki tane hesap vermiş. Girdim ben. Hadi lan. Hadi abi. Bu galiba ismini değiştirdi. Gain Alex yapmıştı önceden. Dur dur dur. Ben sana bakacağım. Bu gidişle olmaz. Tom olaya bakmak gerek. Benim arkadaşlık isteğim de yok. Tekno vardır lan. Tekno. Varsındır inşallah. Abi ben Emir siteye başlamıştım. Deniz bana yardım etmedi. Ben burayı kendime güvendim. Yaptım. Şimdi ödülüm bu.
Emir site kocaman bir siteydi. Ama artık sonraki hali çok kötü. Görüntüyü görmenizi bile istemezdim arkadaşlar. O yüzden Spawn Point noktasına geçiyorum. Spawn Point noktasına geçelim. Bu kılıç takassan daha iyi olur. Ama işte Spawn Point noktasına geldik. Şimdi arkadaşlar ben yeni sitelerde yürüyorum. 200.000 aboneye özel video yapacağım söz verdim. Ama arkadaşlar diğerleri orada şu anda AFK. 2 saat ileride o. Özbekistan. Arkadaşlar Özbekistan. Abi ben parlıyor muyum? Yoksa bana mı öyle? Vallahi parlıyor. Ah! Ah! Abi. İnşaat yapıyor. Vallahi buralar burası oldu. Bunlar yakında silinir. Oğlum niye kapatamıyorum? Bu da demektir ki arkadaşlar burası Spawn Plaza'nın değiştiğine göre arkadaşlar. Ben valla la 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 la. Ben ne yapacağım ne bileyim. La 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 la. Şaka şaka abi. Şaka şaka yaptım oğlum. Tabii öyle bir şey anlam da. Ya işte abi. Word yazıyor. Zoni Kral helal hey. Bu Herobrine bu şey değil mi? Brawl Stars'taki. Allah bu Brawl Stars'taki adamı yapmışlar. Helalsiniz. PvP abi. Abi burada ölmez miyim? Vallahi ben ölürüm. Abi buraya da şey koymuş. Ben ölürüm ki zaten o zaman da. PvP yazıyor. Aha. Arena burası arkadaşlar. Burada izin verilmiş galiba. Abi. Lan. Birden aklıma bir oyun gelmek istiyor. Oyun geldi lan. Onu oynayayım. Vectarian oyunu vardı lan. Abi ben bunu niye anlıyorum ki? Vectarian Başka oyun. Vektane'nin sadece Sandro'nun oyunu var. Lan Tung Tung Sahur tabelası. Abi vallahi ben buradan çıkarım lan. Abi vallahi ben buradan çıkarım. Önüme. Abi vallahi ben geçiyorum sandım. Vallahi ben buradan. Dırırırıt. Tamam, bunları hatırlıyoruz. Zırhlarım hepsini başka bir yere koyacağım. Evet, yürümem zor. Ayrıca buradan niye çıkamıyorum? Bir çıkış yolu olmalı. Dur lan. Buradan böyle. <laughs> Ama can gitti ya. Vallahi. Arkadaşlar duyduğuma göre bunlar çok hasar veriyormuş. Abi vallahi bunun üretimini merak ettim ben. Emir City'ye gidelim. Tamam, Emir City'ye gittik. Güzel. Şimdi buradan üretim masasına geçelim. Ama crafting modda üretim masası. Tamam. Bunu hemen şunu satalım. Tamam. Okey, şimdi bunu şuraya koyalım. Ve ne diyormuş? Aha. O ne lan? Abi bu ne? Abi büyük mü acaba bu? Crafting table'da görünür bunlar. Crafting table alanımız. Tamam. Şimdi burada deneyelim. Allah gelirse süper olur be. What is this? Oğlum o zaman bu crafting modda. Of. Abi vallahi bu çok hasar veriyor. Wow. Ha. Kapatalım da belli olmasın. Ben ölmem lazım. Ben boğularak ölebilirim. Boğularak ölebilirim. Neden? Çünkü boğulma efekti açtım. Milyonlarca Yerden geliyor ama sonunda öldü. Ve aslında ölmesi gereken, ölmesi gereken işte.
Öldü. Tamam biraz.